Merhaba arkadaşlar, ben Coşkun Akgöz, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle e, sizlerden yoğun istek alan traktörün tanıtımı hakkında video çekmeye karar verdik. Bugün Solis yirmi altının tanıtımını yapacağız. Öncelikle akıllarda soru işareti olan Solis markasının kısaca geçmişini bir e, inceleyelim. Solis, Hindistan malı Sonalika Şirketler Grubu'nun bir üyesi olan I T L International Tractor Limited firması ile dünyaca ünlü ilk traktör, taşınabilir traktör motorunu üreten Yanmar markasının işbirliğiyle iki bin on yedide üretime sunulmuş bir marka. Solis markası Türk çiftçilerine yirmi altı beygir ve doksan beygir aralığında tek çeker ve çift çeker olarak çeşitli traktörlerle hizmet vermekte. Bugün bizim konumuz Solis yirmi altı. Solis yirmi altının incelemesi, donanımı, kullanım yerleri, teknik özellikleri ve üç yıldır ben bu traktöre sahibim. üç yıldır başıma gelen olumlu, olumsuz, sizin yapmanız gereken, yapmamanız gereken bütün detayları bu videoda bulacaksınız. Aklınızda soru işareti kalmayacak. Bütün inceliklerini bu videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Yavaş yavaş motorun teknik özelliklerine geçelim. Öncelikle kaputumuzu açalım. Arkadaşlar burada dünyaca ünlü Mitsubishi üç silindir, doğal emişli, dört zamanlı yirmi dört nokta yedi beygir bir motora sahip. Maksimum deviri iki bin beş yüz, ulaşabildiği maksimum tork yetmiş altı nokta üç. Silindir hacmi, motor hacmi bir nokta üçten biraz daha fazla, bin üç yüz on sekiz cc. Silindir çapı yetmiş sekiz milimetre, yanma odası derinliği yetmiş dokuz milimetre olarak özelliklere sahip.
Burada bir tane akü şartelimiz var. Eğer traktörünüz uzun zamandır kullanmayacaksanız aküden kontak tarafına doğru elektrik gittiği için elektrik kaybınız olacaktır. Uzun süreli kullanmayacaksanız şartelinizi kapalı konumda bırakınız. Yiğit marka akü kullanılmış. Burada bir tane kaba toz tutucu peteğimiz var. Şöyle çıkartalım. Bunu ara ara temizlerseniz traktörünüzün sağlığı açısından iyi olur. Hava filtremiz burada. Mazot filtremiz burada. Motor kısmını bitirdik. İç donanıma geçelim. Burada birbirinden ayrılabilen iki tane fren pedalımız var. Soldaki sol pozisyon, sağdaki sağ pozisyon tekerlekler için. Gaz pedalımız burada. El gazımız burada. Arkada üç noktalı askı sistemini kumanda edebildiğimiz kol burada. Bunun seviye ayarlamasını yapmak için buraya küçük bir kilit koymuşlar. Küçük bir takım çantamız var. Gösterge panelimiz biraz hasarlı. Sıfır aldığımda da bu böyleydi. Uğraşmak istemedim. Burada dörtlü flaşörümüz var. Burada tepe lambasını yakabildiğimiz düğmemiz var. Anahtarı güzel yere koymuşlar. Bir de şu ince düşünmüşler. Yani inip binerken takılmak için şöyle gösterelim. Yani herhangi bir takılma anında kırılmasın diye katlanabilir biçimde. Buradaki koldan farlarımızı yakabiliyoruz. Uzun, kısa, park, kapalı konum. Alttakinden sağ sinyal, sol sinyal. Viteslere geçelim. Traktörümüz üç seri, üç de ağır olmak üzere toplam altı ileri ve aynı şekilde ağır seri olmak üzere iki seçenekte de geri vitesimiz var. Yani altı ileri, iki geri. Burada ağır devir ve seri devir olmak üzere kumanda ettiğimiz kolumuz var. Şurada çamur takviyesi dediğimiz patinaj kilidi veya diferansiyel kilidi dediğimiz kumanda. Ben bu kolda küçük bir sorun yaşadım arkadaşlar. Sürekli kullanmadığım için bunu e, şanzımana bağlantı noktası olan milde yıkamadan dolayı, yağmurdan dolayı e, paslanma olmuştu.
Takıp çıkartırken zorlanıyordu. Bir problem de eğer bu pedal basılı iken sağa veya sola manevra yaparsanız içerideki dişli grubuna büyük zararlar verir. Siz siz olun. Bu pedal basılıyken sağa veya sola viraj yapmayın. Bunu genelde pullukla kullanırken, yani, e, sol taraftaki tekerleğin ağırlık yükü değiştiği zaman patinaja düşüyor traktör. Hemen devreye bunu alıyoruz. İkisine de aynı miktarda güç aktardığı için, yalnız dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle bu pedal basılıyken sağ veya sola manevra yapmıyoruz arkadaşlar. Burada kuyruk milini kumanda ettiğimiz kolumuz var. Biliyorsunuz kuyruk milimiz iki çeşit devirli. beş yüz kırk ve bin devirimiz var. Bu beş yüz kırk devirde daha çok böyle güç isteyen makineleri kullanıyoruz. Örneğin ot biçme makinesi, rotavatör makinesi, ee, önceki videolarımda vardı sılaj makinesi, sabit sılaj makinesi. beş yüz kırk devirde kullanıyoruz. bin deviri ise daha böyle çevirmesi kolay. Hidrolik pompa gibi, ee, yem ot parçalama, yüksek devir isteyen fan görevini gören fana yetişmesi için, e, yüksek devir lazım. Onun için bin devirde kullanıyoruz. Burada ayrıyetten çok sevdiğim, yani beğendiğim bir sistem var. Bu yeni çıkan, e, iki bin yirmi üçte Solis'in çıkardığı yirmi altı Plus traktör modelinde bu şekilde değil. Bu dört çarpı dört kolunu şuraya koymuşlar. Yalnız küçük bir sorun oluştu. Şanzımanın yan tarafına küçük bir plaka üzerine iki tane gözü olan susta denilen, susta adı verilen bir sistem koymuşlar. Yalnız, e, sürekli dört çarpı dörde takıp dört çarpı ikiye aldığımız zaman o sustanın bilyası sürekli gezdiği yönde deliklerini oyuyor. Ve, e, dört çarpı dört takılıyken titreşim anında birdenbire tak dört çarpıdan attığını fark ettik. Hatta arkadaşımız o yüzden traktörünü servise götürdü. Ama bunda böyle bir sorun yok. Yaklaşalım.
Şu anda bunu yukarı kaldırıyorum. Traktörümüz dört çarpı ikide. Görüyorsunuz şuradaki şeyleri. Çevirdiğim zaman aşağıya inmesi mümkün değil. Kilitlenmiş oluyor. dört çarpı dörde alıyorum. Tekrar kilitleme pozisyonu yapıyorum. Bunun yukarı çıkması mümkün değil. Rahatlıkla söküp takılabiliyor ve çalışabiliyor. Şurada arka hidrolik çıkışlarını kumanda ettiğimiz kol var. Geriye doğru ittiğimizde alttaki çıkıştan yağ geliyor. İleriye doğru ittiğimizde üstteki çıkıştan yağ çıkıyor. Damperi kaldırıp indirme sisteminde ise buradaki kolu tam aşağıya değil de yarım bir şekilde romork inene, inene kadar böyle yarım bir şekilde bekliyoruz arkadaşlar. Şurada yaklaşalım. Buradaki civata şanzımanımızın yağ seviyesini kontrol ettiğimiz civata arkadaşlar. Bu civatayı yirmi dörtlük anahtarla buradan söküyoruz. Bunun uca, ucunda aynı motorların yağ seviyesine baktığımız gibi küçük bir çubuk var. Orada yağ seviyesinin olması gereken işaret çizgileri var. Sürekli şu arka çıkışları sök tak yaptığımızda oradan ister istemez yağ kaçıyor. Şanzıman yağınızı böyle sürekli sök tak yaptığımız makinelerde ara ara ayda bir, bir buçuk ayda bir, iki ayda bir şanzıman yağınızı kontrol ederseniz şanzımanınız için daha sağlıklı bir hale gelir. Ya en azından yağını kontrol etmiş oluruz. Şurada bir çubuğumuz var arkadaşlar. Buradaki çubuk ne işe yarıyor derseniz, buradaki çubuk şuradan gösterelim. Arka üç askılı sistemin indirip kaldırmadaki hızını buradaki çubuktan ayarlıyoruz. Hızlı insin veya yavaş insin. Geçelim başka bir özelliğine. Bilinmeyen bir özellik. Şuradan yakın gösterelim. Evet, şurada. Şuradan daha rahat görünür. Kalkalım yukarıya. Şurada. Şurada bir düğmemiz var arkadaşlar. Bu düğme ne işe yarıyor? Bu düğmede koltuk sensörümüz var. Bu da bir güvenlik. Eğer bu düğme açık konumdaysa arkada kuyruk miliyle çalıştığımız zaman traktörü terk edersek traktör üzerinde kimse olmadığı için kendini stop ediyor. Yalnız biz traktörün üzerinde olmamız gerektirmeyen durumlarda, traktörün üzerinden inmemiz gerektiği durumlarda buradaki düğmeyi kapalı konuma alıyoruz. Kuyruk milini çalıştırdığımız zaman traktörü terk edersek traktörümüz stop etmiyor. Burada emniyet kemeri vermişler.
Bayağı da uzun. Kilolu arkadaşlar için yeterli. El frenimizi buraya koymuşlar. İki tane tutacak koymuşlar. Debriyajımız burada. Aynalarımız bu şekilde. Yakıt depomuz dolu kapasitede yirmi altı buçuk litre. Yalnız hani derler ya boğazına kadar doldurdum diye. Tam ağzına kadar doldurduğumuz zaman yirmi yedi litre yakıtı rahatlıkla alıyor. Tekerlek ebatlarına bakalım. Yaklaşalım. sekiz nokta üç yirmi inç tekerlek kullanılmış B K T marka. Arkadaşlar eğer tekerlekleriniz yıprandığı zaman yeni bir tekerlek alacaksınız. Diş aralıklarının gene bu şekilde olmasına dikkat edin. Piyasada dar tekerlek, dar dişli tekerlekler var. Onları tavsiye etmiyorum. Neden? Yani çamurlu bir ortama geldiğiniz zaman tekerlek araları, diş araları daha dar olduğu için çamurda olması çok kolay oluyor. Onun için atamadığı, atamadığında, çamur atamadığında çekişinden biraz eksilme oluyor. Ön ebatlara geçelim. Şurada altı nokta sıfır on iki inç tekerlek kullanılmış. Aynı şekilde ön tekerlek içinde ee, aynı şeyi söyleyebilirim. Yani deseni aynı şekilde almaya devam edin. Kaputu açma kolumuz burada. Şöyle gösterelim. Çok kolay bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Ön çeki demirimiz burada. Egzozumuz bu şekilde geliyor. Yalnız bu biraz yere vurduğu için yani tozlu ortamlarda fazla toz kaldırıyor. Şuradaki buradaki ee, şanzıman yağının filtresi. Bunu üç bakımda bir değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Öyle her bakımda değişmek istemiyor. Benim e, traktör aldığımdan beri iki bakım yaptım. Üçüncü o filtreyi değiştirmeyi düşünüyorum artık. Farlarımız bu şekilde. Burada bir plakalığımız var. Plaka aydınlatmamız var. Çalışma lambamız var. Burada koltuk, yaklaşırsan daha iyi olur. Burada koltuk ağırlık, yani daha fazla ağır bir kişi oturduğu zaman buradan ayar yapıyoruz. Yoksa hafif birisi oturursa koltuk alarm veriyor. Traktörümüzün arka görünüşü bu şekilde. Bayiden aldığımızda bu üzerinde veriliyor.
Kollarımız bu şekilde, bayağı kalın bir demir. Şurada e, makine takılıyken arka tarafında bu çıktı. Şurada küçük bir eğme yaptım. Yani traktör o kadar güçlü ki buradaki kolu eğdi. Kuyruk milimiz bu şekilde. Aslında şurada bir tane asansör çeki olsaydı daha iyi olurmuş. Bu çok alçakta kalıyor. Romorkumu taktığım zaman romorkun ön tarafı biraz aşağıya düşük kalıyor. Şu akis, bu akis şöyle uzaktan baktığımızda ince gibi görünüyor ama ben bununla bayağı ağır yükler taşıdım arkadaşlar. Öyle e, ince olduğuna bakmayın. Bayağı güçlü bir şey. Traktörün normal genişliği dıştan dışa orijinali bir metreye yakındı. Yalnız ben traktörümü genişletmek için, kendimi yani güvende hissetmek için jant içlerine sekizer santimlik, yakından gösterelim, sekizer santimlik flaşlar koydum. Aynı şekilde öbür tarafa da koydum. Bu bize yaklaşık on altı santimlik bir genişlik sundu. Bu genişliğin avantajları, şöyle bir avantajı da oldu. Şu traktöre yandan bakabilir misin şöyle? Gördüğünüz gibi traktörün tekerleği çamurluktan biraz daha dışarıda. Bunun avantajı ne arkadaşlar? Eğer dar bir yerden geçiyorsak, traktörümüz sığmayacaksa ilk önce çamurluklarımız değil de tekerleklerimiz sürttüğü için çamurluklarımız muhafazaya alınmış oldu. O iyi bir şey oldu, yani avantaj oldu. Biz en sevdiğim noktalardan bir tanesi de şu her iki askı kolunda ayar var. İstersen bu tarafı aşağıya indirebiliyorum, yukarı kaldırabiliyorum. İstersen bu tarafı aşağı indirebiliyorum, yukarı kaldırabiliyorum. Diğer markada bir taneydi. İnceleme, karşılaştırma yaptığım zaman bu bana daha uygun geldi. Yani daha kullanışlı geldi. Burada bir lops demirimiz vardı. Biz ağaç altlarında çok çalıştığımız için lops demirini aldık. Yıllardan beri zaten traktör üzerinde fazla vakit geçirdik. Nerede risk olup olmayacağını az çok tahmin edebiliyoruz. Çeki demirimiz bayağı sağlam, hafif, sökümü kolay. Rahatça şurada altta pimi var. Rahat bir şekilde pimi çıkarıp söküp alabiliyoruz.
Ayrıca arkadaşlar şurada yani bana yetersiz geliyor. Burada en az dört tane çıkış olması lazım. Şimdi teknolojik aletler kullanıyoruz. Atıyorum şuradaki orta kolum benim hidrolik çıkışlı ayarlı olabilirdi. Ona kullanabilirdim. Ayrıyetten ee, rotavatörüm hidrolik kaydırmalı. Hem bu ayar kolunu hem de rotavatörüme giden hidrolik yağı burada dört tane çıkış olsaydı benim için daha iyi olurdu ama bu biraz eksik kalmış. Şurada bir tane e, elektrik çıkışımız var. yedi pimli elektrik çıkışımız var. Evet arkadaşlar, sizlere traktörün genel özelliklerini bahsetmeye çalıştım. Eğer sizin de şu olsaydı daha iyi olurdu dediğiniz donanım varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olabilir. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna, bir sonraki videodan haberdar olmak için zil butonunu aktif edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.